Misak-ı Milli'yi yazıyor. Mebusların kararını yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Misak-ı Milli'yi yazıyor. Mebusların kararını yazıyor.
Ey şehirlerin şehri İstanbul! Senden gelen havadisler ne kutludur. Misak-ı milliyi kabul için kalkan eller ne mukaddestir. Selam olsun o vatanperverlere. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür diyen Mustafa Kemal Paşa'ya selam olsun.
Korkmayın efendiler. Bu milletin dirilisinden korkmayın. Zira bu dirilişte haset yoktur. Hasret vardır. Bir milletin hürriyetine olan hasret vardır.
Bu milletin kurtuluşu kadınlarının suretindedir.
Bu milletin kurtuluşu.
Onların analığında, onların şefkatinde, dirayetindedir. Selam olsun silahını kuşananlara da, evlatlarına siper olanlara da. O kadınlar ki acıyı tayın bilmiştir. O kadınlar ki fedai bir miğfer gibi kuşanmıştır. Selam olsun analarımıza, Fatma'ya, Zübeyde'ye, Emir Ayşe'ye, Gördesli Makbule'ye selam olsun.
Ey vatan, ey memleket! Bundan böyle andımız da gayemiz de birdir. Bu birliği bozmaya cüret edenlerin ise nihayeti yakındır.
Bırakınız Londra'da toplanan emperyalistler bu kararımızı tanımasın. Mebuslarımızı tanımasın. Toprak bizim, zafer bizim, istikbal bizimdir. Halit İkbal.
Vazifeniz sonlandırılmıştır. Derhal Londra'ya geri dönün.
Paradise Lost operasyonunu başlatmayı, bu operasyon bitene kadar vazifede kalmayı arz ederim.
Gel!
Kumandanım, Mr. Hamilton geldiler.
Allah içeri al.
Buyurun.
Hayırlı günler Mihrimah.
Hayırlı günler Mr. Hamilton. Ya, İhsan çıkabilirsin.
Buraya sizi tebrik etmek için geldim. Meclis toplantısı Türklerin zaferiyle sonuçlandı. Bravo. Hem padişahınız efendinize hem de bize layık hizmet ettiniz. Bravo. Nasıl hissediyorsunuz şimdi kendinizi? Hı? Yeterince sıhhatte misiniz?
O kararların meclisten çıkmaması için elimden geleni yaptım.
Yapmadınız. Netice ortada.
Rıza Bey'in oğlunu feda edeceğini bilemezdik.
Bilecektiniz. Mahir'in babasına yazdığı mektuptan haberdar mısınız siz?
Ne mektubu?
Ne mektubu? Kendi hayatından vazgeçtiğini ifade eden bir mektup. Ne için? Misak-ı milli kararlarının meclisten çıkmasını sağlamak için. Ama şimdi görüyorum ki sizin bundan haberiniz dahi yok.
Böyle bir mektuptan nasıl haberim olur Mr. Hamilton?
Kim bilir? Ha, belki de karınızı takip etmeniz yeterli olabilirdi.
Zevcemin bu işte hiçbir alakası olamaz. Zevcem benim yanımda ve benim kararlarımı destekliyor.
Umarım öyledir. Başladığınız işin devamını getirmenizi istiyorum sizden. İsyan ateşi sönmek üzere, körükleyin. Geri kalan her şeyle ben ilgileneceğim ve bu sefer Mihriban, kimseye merhametim olmayacak. Hiç kimseye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.